Ben Profesör Doktor Nizamettin Kahraman, İmalat Mühendisliği Kaynak Eğitimi Anabilim Dalı'nda bölüm başkanı olarak görev yapmaktayım. Projemiz zırh çeliklerinin gaz metal kaynağı ile kaynaklanmasında yeni bir yaklaşımla yerinde alaşımlama ile malzemelerin kaynaklanabilirlik performansının incelenmesi, ayrıca balistik özelliklerinin belirlenmesidir. Projemiz iki bin yirmi dörtte iki döneminde müracaat edilmiş ve birinci müracaatında A sınıfı seviye not ile başarıyla geçmiş bir projedir. Projemizde özellikle zırh çeliklerinin kaynaklanabilirlik hakkında e, araştırma yapmak istiyoruz. Bunun için de çelik, zırh çeliklerinin kaynağında kaynaklanabilirlik penceresi, özellikle de e, malzemenin e, özeline e, kaynak metali seçimi çok çok önemli. İlave metal seçimi çok çok önemli. Bunun için de bu e, ilave metal seçiminde çok dar bir çerçevede çalışıyoruz. Yani kaynaklanabilirliği gerçekten kaynaklanabilirliği belirlemek için birkaç tane tel ile çalışmak zorunda kalıyoruz. İşte bu projemizde biz zırh çeliklerinin kaynağında daha çok geniş bir yelpazede, geniş bir çerçevede kaynaklanabilirlik penceresi oluşturmak istiyoruz. Bunun için de bin beş yüz megapaskal'a yakın e, mukavemete sahip e, zırh çeliklerinin e, birleştirilmesinde kullanılan yaklaşık yedi yüz ila dokuz yüz megapascal dayanıma sahip e, ilave metaller kullanılıyor. Halihazırda yaptığımız ön çalışmalarla bizim e, in situ dediğimiz yerinde alaşımlama ile biz bu değerin üzerine çıkmış bulunmaktayız. Projemizdeki iddiamız da e, en azından e, bu değerin yüzde yirmi yüzde otuz üzerine çıkmak. Yani bizim geliştireceğimiz yöntem ile halihazırda yapılan bir kaynağın en az yüzde yirmi ve yüzde otuz arasında üzerine çıkmak. Ayrıca zırh çelikleri dendiğinde aklımıza ilk gelen balistik özellikleri, yani dış tehditlere karşı gelecek e, onun göstermiş olduğu direnç. E, bu dirence karşı da yaklaşık olarak bir yüzde yirmi yüzde yirmi beş arasında bir dayanım artışı bekliyoruz. Ve ayrıca e, böyle bir projede normalde e, bir malzemenin, e, bir yeniliğin normalde e, maliyeti olması gerekirken, artı bir maliyeti olması gerekirken projemizin en önemli özgün değerlerinden bir tanesi de maliyetin yaklaşık olarak yüzde elli kadar azalmış olmasıdır. Yani bizim projemizde e, mekanik özellikler e, yüzde yirmi otuz, Balistik özellikler yüzde yirmi beş yaklaşık artarken maliyetimiz de bizim kendi oluşturduğumuz yöntemle maliyetimiz yaklaşık olarak yüzde elli oranında azalmaktadır. Ayrıca yapmış olduğumuz yöntemi herkesin kullanması mümkün değil. Tabii bu durumda bizim ne yapmamız lazım? Ee, bunu uygun bir ilave metal geliştirmemiz lazım. Bunun için de e, eğer ilave metali geliştirirsek e, patentle, zaten patente e, müracaatımızı yaptık. İlk aşamayı da başarıyla geçtik. E, bundan sonraki aşamalarda sorun yaşayacağımızı e, sanmıyorum. E, sonuçta bizim geliştirmiş olduğumuz tel bugün hali hazırdaki yöntemlerle e, dokuz yüz megapascal dayanım veriyor ancak e, bu dayanım e, dışa bağımlılığı getiriyor bize. E, biz sonuçta ne yapmış olduk? Dışarıdan ithal ediyoruz telimizi. Şu anda bütün it, e, zırh çeliklerinde kullanılan teller ithal teller. Biz kendi prosedürümüzü, e, geliştirmiş olduğumuz telin prosedürünü geliştirerek ilk defa yerli ve milli bir e, kaynak teli de geliştirmiş olacağız. Ayrıca e, burada sadece zırh çeliklerinden ziyade e, bizim bir de bir ikinci e, hedefimiz özellikle savunma sanayinde kullanılan malzemeler ve e, otomotiv sanayi. Otomotiv sanayinde de bin megapascal'ın üzerine çıkan çeliklerin, çeliklerde aynı mukavemet sorunları yaşanıyor. Yani kaynak yapıldığında yüzde kırk dayanımı düşüyor. Bu yüzde kırk dayanım düşüşüne karşı bizim bunun mukavemetlerini yükseltmeyi hedefliyoruz. Ee, en az e, zırh çeliklerinde olduğu kadar. Projemiz, e, ben proje yürütücüsü, yürütücüsü e, bir proje e, araştırmacımız e, Doktor Yusuf Ayan, o şu anda yurt dışında. E, bir bursiyerimiz, doktor, doktora bursiyerimiz, öğretim görevlisi e, arkadaşımız Soner Çetin. E, bir lisans bursiyerimiz var, Furkan kardeşimiz var ve bir danışmanımız, e, Mühendislik Fakültesi Dekanı aynı zamanda e, Profesör Doktor Yavuz Sun hocamız da danışmanımız olmak üzere projede beş kişi görevli bulunuyoruz. E, projenin e, öncelikle üniversitemize e, ve e, Karabük'ümüze hayırlı olmasını diliyorum.